Zombie Apocalypse.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob oynayacağız. Evet, ben Chapter ikiye kadar geldim. Şu an videonun başlığını bilmiyorum. Umarım komik, güzel bir şey olur. Ve ben de onu <clears throat> videonun başlığı yaparım. Ee, şimdi şuradan çıkalım. Polis bey. Polis amca. Polis amca ananı arvadını. Ha, orada kapı yokmuş. Diyecektim kapı varsa kapıyı kapatayım. Şş, kapıyı kapat. Çünkü şüpheleniyorlar kapı açık kalınca. O bazen benim işime yarıyor ve daha yeni elim duvardan çıktı. Görenler varsa lütfen yoruma yazsın. Buraya gelelim. Şöyle sırtımızı yaslayalım. Tümden git. E kanka ben ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Asansör. Asansör bekleyen anormal bir insan, ananı arvadı. Bir tane donatımız da boşa gitti. Dostluk. Dayın da kafam geç. Allah belanı. Al şunu. Şunu da al. Bunu da al. Arvadını ananı. Köpek ne alaka? Köpeğin sesini du. Gidin artık. Artık lütfen gidin. Rica ediyorum lütfen. Kulaklığım çıktı. Git evine. Hırsız yok kadın. Allah belası. La oğlum. Buraya gel. Şşş, şşş. Run. Köpek ağzına sıç.
Şşş. Ananı arvadını. Ben nereden? Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Koş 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 koş. Evet, bu level'ı güzelce geçtik. Şimdi ben şunu bir şarja takayım. Çünkü şarjı azaldı. Daha yeni de bildirimi geldi gördüğünüz gibi. Yani daha üç dakika olmuş. Ya zaman çok yavaş ilerliyor ya da ben öyle sanıyorum. All work no play. Yani çok çalış. Yani çalış. Hep çalış. Hiç oynama. Oldu başka? Aa, F B I gibi kıramıyoruz mu kapıyı? Bir dakika, kapıyı kırmayı deneyeceğim. Bak. Aa, Allah'ın belası. Aa, tuh. Abi imkansız. Bir polis bir... Aa, orada şişe varmış. Altımıza işememiz için. Ne kadar komiyim değil mi? Ra. Ağzına sıçayım. Polisi arayacağım. Ara bakayım polisi. Ne, nasılsınız polis abi? Şeyin içindeki adamı görmüyorlar. Geri zekalılar. Bunlar yüz elli beş polis imdat değil. yüz elli yedi polis imdat deme. Peki ananı arvadını. Dın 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 dın. Dın. World of Woodcraft is is it fun? It's good. altmış later. Aç kapıyı, aç kapıyı. Bak F B I işte. F B I olursanız sonunuz böyle olur. Şimdi bir tane donat bırakayım, o gebersin diyeceğim.
Koy donatı. Allah'ın belası. Boka gitti ya. Ya donat boka gitti ya. Neyse o taraftan gezerken görür donatı. Yemesi lazım o donatı. Hadi. Ya donat nerede diye sorsana gerisi. Donat ne diyorsun? Git o donatı ye. O donatı senin münasip bir yerine sokarım bak. Ye donatı. Ben şimdi orada olsaydım görürdün ama donatı görmüyorsun ya. Yazıklar olsun. Kafası. Kırdım. Abi bir tane donat. İki tane donatım boşa gitti. Tamam polis bey artık gidebilirsiniz. İki saat. Aha. Birini yedi. İkincisini de ye. İkincisini de ye. Arkadaşın şey Allah'ın belası. Ka bu ayak izleri acaba nereye doğru gidiyor? Ebenin mına doğru gidiyor. Yani. Hadi. Aha. Şu kılık değiştirme şeylerinden nefret ediyorum. İki saniye sürüyor. Bak iki saniye hatta sürmüyor diyeyim. İki saniyeden az bile sürüyor. Kardeşim teşekkürler. Allah razı olsun. Mobile phone. Yok computer phone. Neden İngilizce'de mobile phone diye geçiyor ki? Telefon. Eyvallah. Ananı arvadını. Adamın koşuşunu bakar mısın? Saklanıyordum. Nasıl gördün? Ebesine nokta noktaladın. Oğlu. Gitti ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi Robbery Bob videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.